Bitmişiz arkadaşım, intihar edeceğiz, intihar. İntihar edeceğiz. Kiramı ödemiyorum ben. İntihar edeceğiz, intihar. Bugün kalkıyorsun, sabah kalkıyorsun zam. Öbür gün zam. Kiranı ödemeyen var, aç kalan var, susuz kalan var. İnsanlarımız sokakta, yeter ya. Yeter ya. Yeter, elini burana koysunlar ya, elini burana koysunlar. Vicdan lazım, vicdan insana. Vicdan lazım.
Yol yapmış, yolu babasının hayrına mı yapmış? Köprüyü babasının hayrına mı yapmış? He?
Vatandaşın parasıyla yapıyorum.
Babasının hayrına mı yapmış? Nerede çalışıyor bu adam? Ben de çalışayım.
Aldığım para yüz milyar, ben aldığım dört milyar.
Niye? Ben altı ay randevu alamıyorum yani hastanelere. Ancak AK Parti içerisinde benim de bir dayım olsa o zaman yani alabilirim.
Hastanede bana partiye, partiye şey veriyor, randevu veriyor.
O zaman alabilirim yani.
Benim bir tane evladım, tek bir tane, başka yok. yirmi gün önce kendini astı. Yüzlerce genç intihar ediyor. Terörse bu terör. Buna ön verenler, bunu sattıranlar, buna meydan verenler teröristtir. En büyük terörist odur. Allah bunu satanlara, buna ön verenlere kim engel olmuyorsa peynir ekmek gibi satıyorlar. Peynir ekmek gibi. Gençlerimiz satır satır ölüyor. Adam piyasada peynir ekmek satar gibi uyuşturucu satıyor. Nerede bunun emniyeti? Nerede İçişleri Bakanı? Nerede Cumhurbaşkanı?
İçişleri Bakanlığı bununla mücadele ediyor mu sizce?
Etmiyor. Defalarca ihbar ettik. Gitmiyorlar. Buna kim ön verdiyse, kim bu milletin çoluk çocuğunu uyuşturucuya sevk ediyorsa, kim buna engel olmuyorsa Allah onu kahrı perişan eylesin. Allah ocağını söndürsün. Bu isterse başkan olsun, başbakan olsun, ne olursa olsun. Uyuşturucuya serbest olur mu ya? Buna niye engel olmuyorlar? İsteseler olurlar. İstemiyorlar. İstemiyorlar. Bu lanet olsun bunlara.
Bugüne kadar Tarım Bakanı, bugüne kadar gelen Tarım Bakanlığı'nın zaten yapmış olduğu politikalara bakarsanız ne olduğumuzu gösteriyor. Yağı bile dışarıdan alıyoruz artık. Bu ayıp bir şey ya. Bu devlet için, bu ülke ayıp bir şey yani. Yani Avrupa Birliği'ne girmeyi veya dünya standartlarını yakalamayan bir devlet dışarıdan, Ukrayna'dan veya Rusya'dan yağ getiriyor. Ben olsam o koltukta oturamam. Yani dışarıdan yağ gelen bir ülkenin bakanı bana kalırsa o koltukta oturmaya hakkı yoktur. Eğer liyakatı varsa oturamaz. Yani bugün bir e, yağ iki yüz, yani aç insan yok. Onların çevresi aç değil zaten. Doğru söylüyor. Yani aç insan yok. Onun mıntıkaları aç değil zaten. Onun çevresindeki insanlar hiçbirisi aç değil. Çünkü zaten onun çevresindekiler hepsi lümpence. Onlara biat ediyorlar. Onlara itaat eden, onlara biat eden insanların hiçbirisi aç değil. Ama bir şeylere itiraf eden, doğruları söyleyen insanlar ne yazık ki aç. Halkımız aç. Demek ki halkımız aç diyorsa, halkımız aç diyorsa açtır. Ama bakana göre aç değil. Çünkü bakanı zaten temsil ettiği saraya baktığınız zaman, dün akşam gör, bu sabah gördüm, iftar sofrası kurmuşlar.
Sahur.
Ha, sahur sofrası kurmuşlar, e, sazlı çengili.
E hani bunlar Müslümandı? Hani dindardı? Sokakta insanlar açım diyor. Onlar sağ, çalgılı, çengili sahur yapıyorlar, iftar yapıyorlar. E yakışan zaten bu onlara aslında. Aslında yakışan da, ben kızmıyorum. Aslında yakışan da bu onlara. yirmi senedir zaten bunlar hep böyle. Biz bunları anlatmaya çalıştık. Türkiye'de aydın kesim anlatmaya çalıştı bu halka bunu. Ama bu halk dinlemedi. Bu halk ne dedi biliyor musun sadece? Yol dedi, yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı. Bak ben kızım bir gözünde bir gözünde sorun var. Kızıma iki aydır devlet hastanelerinden randevu alamıyorum. En son randevuyu nereye verdi biliyor musunuz? Gemlik Hastanesi. Artık dedim oraya gidelim. Yani yakında bu hastaneye yaptı diyenler var ya, İstanbul'da, Ankara'dan, İnegöl'den randevu alırsa hiç şaşırmasınlar. Ya da özele gidecekler. Parayı bastıracaklar, özele gidecekler. E Türkiye zaten bu yol, yani Türkiye artık tamamıyla kapitalizmin e, kucağına oturmuş durumda. Ya dışarıdan alacak, sağlık, eğitim sistemi çökmüş, hukuk sistemi çökmüş. Yani devlete kurumların tamamıyla bir lümpenci kesim hakim olmuş durumda. Tamamıyla saraya itaat eden, saraya biat eden bir lümpenci kesim var. Halkı falan umurunda değil. Bu gençler umurunda değil. Bu gençlerin iki sene, iki nesil, üç nesil geleceği çalındı bu Türkiye'de. Bu iktidar çaldı. Bu nasıl yaptı biliyor musun? İşte bunu popülist siyasetle yaptılar. Bayraklar inmez, ezan susmaz dediler, kendi kasalarını, cukkalarını doldurdular. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dediler, kendi kasalarını doldurdular. Gözlerimin içine bakın dediler, dış güçler dediler, kendi kasalarını doldurdular. Şimdi bak bu gençlik açız diyor. Gençlik işsiziz diyor. Bak gençlik, insanlar açız diyor. Ama onlara kalırsa bu ülkede aç yok. Ben olsam o kurumda, o koltukta oturmam. Liyakatlı bir bakan olsa oturmam yani. Bu gençleri, bağırışlarını, bu vatandaşın serzenişini kulak tıkayan bir bakan olamaz. Bu ülkede bir bakanlık olamaz.
Ee, Suriye ve Afgan'dan. Doğru söylemek gerekirse çok hoşgörüyle bakmıyorum açıkçası. Çünkü e, hiçbiri bir kimlikle veya başka bir şeyle gelmiyor. Ve ülkemde yaptıkları şeyler çok rahatsız ediyor beni açıkçası. Çünkü çok farklı şeyler gördüm şu zamana kadar. Üç tane çocuğun bir çocuğa zarar verdiğini, hatta Afganlar ülkeye ilk girdiğinde e, deniz kenarında içki içip bir kadın taciz ediyorlardı. Bir kadın değil, birçok kadını. Bu beni rahatsız ediyor çünkü hiçbirinin kimliği yok. Hani herhangi bir vatandaşlıkları yok. Bir suç işleseler e, bugün beni veya arkadaşımı veya sizi taciz etseler e, bulamayacaklar. Bu beni daha da korkutuyor açıkçası. Çünkü yani ülkeden kaçtılar ve bunu din kardeşliği e, diye diye e, hepsini ülkeye almaları çok çok saçma.
Yani din kardeşiyiz evet ama e, çoğunun Müslümanlığı kullanarak e, insanları oyuna getirdiğini düşünüyorum. Çünkü yani gerçek bir Müslüman e, kalkıp da e, din kardeşine hakaret etmez, taciz etmez, ülke için bir şeyler de çabalar. Şöyle ki yıllardır savaşıyoruz. Benim askerlerim orada şehit düşüyor. Ben çok gördüm kendi ülkesinden kaçıp da burada nargile içen insanları. Benim askerim orada şehit olurken onların burada nargile içmesi, üst- e, hiç utanmadan çocuk üstüne çocuk yapması ve e, çocukların her birine para alması. Özellikle benim e, ailemin benim açımdan sıkıntı çekmesinin e, üstüne gerçekten çok kötü bir e, hissettiriyor beni. Çok kötü hissettiriyor yani. E, hepsine yardım edeyim. Yeter ki yardım olsun. Fakat e, en azından onların da bir şeylere çabalaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü hiçbir şey yapmadan burada ellerini kollarını sallayarak gezmeleri, e, insanlara zarar vermeleri beni çok üzüyor şahsen.
Geçen hafta biri tutuklandı. dokuz yaşında bir çocuğu taciz ettiği için e, tutuklandı. Bilmiyorum haberiniz var mıydı? O da kaçak yollardan Türkiye'ye gelen bir Suriyeli. Öyle olduğu çıktı ortaya onun da. Biliyor muydunuz bunu?
Yok, bunu şu an sizden öğrendim. Çünkü bu tür haberleri görmek gerçekten dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok bu tür şeylere çok ağlayan biriyimdir. Yani dokuz yaşındaki bir çocuk kime ne yapmış olabilir, nasıl tahrik etmiş olabilir? Bunu gerçekten inanmıyorum. Yani şimdiki insanlar özellikle kadınlar açık olduğu için taciz ediliyor diyor. Fakat e, hepimiz görüyoruz ki dokuz yaşında, hatta dokuz yaşından da küçük çocukların taciz edildiğini. Yani küçücük, evet, yani bu ülkede damacana bile tecavüz edilmişken yani damacanaya bir insan nasıl tahrik edebilir?
Bir de damacana taciz edildi yani.
O açıdan hiç düşünmüyorlar. Bu ülkede e, milyonlarca çarşaflı kadın da tecavüze uğradı. Milyonlarca çocuk da tecavüze uğradı fakat buna rağmen her şeyi din kardeşliği veya e, beni tahrik etti diyerekten e, yok saymaları çok kötü bir durum aslına bakarsanız ve e, vatandaşlık verilmektense onların da e, ülkelerine gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben çünkü yakın bir zamanda yüz binden fazla Suriyeli'ye vatandaşlık verildi ve bence Türk vatandaşlığı bu kadar kolay alınabilen bir vatandaşlık olmamalı. Çünkü Türkiye e, Osmanlı Devleti'nden bu yana kadar bir sürü şehit vermiş bir ülke. Türkiye uğruna, vatanı uğruna ve yurt dışı, yurt dışından gelen herhangi bir insanın da bu ülkeden kimlik alıyor olması çok çok saçma bir durum bence. Önüne gelenin kimlik alması ülkeyi biraz, affedersiniz ama yol geçen anına çevirdi. Bu yüzden kötü bir durum. E, kimlik falan hepsine verilmemeli ama içeri girerken, yurda girerken en azından e, bir kayda alınması kesinlikle gerekli. Çünkü biz bu adamı kameralarda görüyoruz. Yüzü, her şeyi belli. Ama ne parmak izi var ne, ne de bir kayıtlı olan bir yeri olduğu için bu ta, te, şey tacizciyi, tecavüzcüyü ne yazık ki bulamıyoruz. Yine olan bizim çocuğumuza, bizim kadınımıza, kadını, çocuğu geçtim, erkeklere de aynı şeyler oluyor ve buna rağmen hiçbir şey umursamamaları, biz Müslümanız, Müslümana yardım etmeliyiz diyerek e, hiçe saymaları çok saçma. E, biz o kadar Müslümansak madem, E, onların da Müslümanlıklarını e, bilmeleri çok önemli. Taciz, tecavüzle Müslümanlık olmaz ne yazık ki. E, ve Afganlar, Suriyeliler dokuz yaşındaki hatta daha da küçük çocuğu evlendirerek ben Müslümanım diyemez açıkçası. Çünkü dokuz yaşındaki bir çocuk henüz çocukken evlendirilmemeli. Ben buna çok karşı biriyimdir. Ve bu ülkeye gelip de sadece ben Müslümanım bana yardım edin deyip de benim askerim eğer Suriye'ye, Afganistan'a gidip savaşıyorsa da onların burada kadını, çocuğu veya herhangi biri, kadın çocuğu geçtim yirmi yaşındaki, otuz yaşındaki adamın burada nargile içip karısıyla vakit geçirip ülkesini hiçe sayması ve e, benim askerimden bir şey beklemesi, beklemesi çok kötü hissettiriyor. Ben e, açıkçası on altı yaşındayım ve on altı yaşında bunları düşündürmeleri bana çok kötü. Çünkü ben ölmekten değil de öldürülmekten korkuyorum açıkçası. Çünkü ben on altı yaşındayım. Herhangi bir Afgan, herhangi bir Suriyeli bana tecavüz etse, bir şey yapsa hiç kimse burada hesabını veremez. Çünkü ne bir kaydı var, ne bir başka bir şey var. E, olan e, ne bana olacak ne bir başkasına, benim ailem üzülecek. Hani kötü olan da bu zaten. Hiç kimse bunu umursamıyor fakat e, çok acınası bir durum. Herkes kendini düşünüyor fakat asıl umursamaları gereken şey e, insanlık. Çünkü bu dünyada eğer e, kimse kimseyi umursamazsa dünya diye bir şey kalmaz. Şimdi herkes e, şey diyor savaşlardan, Ukrayna'ya savaş çıktı falan, NATO devletleri hepsi Ukrayna'ya savaş açamazsın deyip Rusya'ya e, ambargo uyguluyorlar. Fakat şöyle ki yıllardır e, Suriye'de olan, e, Afganistan'da olan, Irak'ta olan savaşı hiçbir devlet umursamadı. Orada ölenler de insandı. E, şimdi Ukrayna'da ölen insanlar da, insanlar da e, çocuk, kadın, her şeyi e, din kardeşliğine bağlamalarına rağmen her şeyi e, saçma bir yöntemle çözmeye çalışmaları çok daha saçma. Şöyle ki biri tecavüz ediliyor, bana yardım edin diyor ve hani açık giyinmeseydin diyor insanlar. Bu çok çok saçma. Yani benim açık giyinmemin senin beni tecavüz etmenle bir alakası yok. Yani neler görüyoruz bu ülkede, hayvana tecavüz ediliyor ve hayvan anayasada eşya kategorisine girdiği için sadece para cezası alıyor bu tacizci.
Mala zarar ver.
Evet, mala zarar vermek, yani bir canlı sonuç olarak yani nefes alıyor, sana bir katkısı var o hayvanın ne olursa olsun.
Daha yeni oldu yani o yasa daha yeni.
Evet.
E,
Yani çok çok saçma, özellikle bu Suriye, Afgan, ben bu tür insanları hiçbirinin karşısında değilim. Ben insanlardan nefret eden biri de değilim. Bana göre herkes insan, herkesi severim. Benlik bir sıkıntı yok fakat e, ülkeme giren insanın elini kolunu sallayarak e, bana e, hakarette bulunması çok çok saçma. Ben neler gördüm? Suriyeli gelmiş benim ülkemde bana racon kesiyor. Ya sen benim ülkeme sığınmacı olarak geldin.
E, benden yardım istedin, bana sığındın. Ona rağmen, her şeye rağmen ben sana askerimi verdim. Askerimi senin için şehit ettim. Sen burada nargile içiyorsun, elin kızını tecavüz ediyorsun ve elini kolunu sallayarak geziyorsun. Sonra ona bir şey olduğunda ne yazık ki devlet kendi vatandaşı için değil de karşısındaki din kardeşi adı altında ülkeyi aldıkları için savaşıyor. Bu çok çok saçma bir durum açıkçası. Ben e, herkes benim için normal, herkesi severim, benlik bir sıkıntısı yok ama e, her şey çözüldükten sonra da burada kalmaları bana çok saçma geliyor. Çünkü altı yıldır var olan bir Suriye Savaşı'nda ben şu zamana kadar şu kadar Suriyeli ülkesine gitti de savaşa katıldı diye bir haber henüz görmedim ne yazık ki. Umarım bir gün görürüm. Umarım böyle, şey, böyle şeyler olur ama e, bu her şeye din kardeşliği açısından bakmak bana çok çok saçma geliyor. Ne yazık ki dinle yönetilen bir ülke değiliz. Laik bir ülkeyiz ve laik, laikliği içki içmek sanan bir sürü insan var. Dinle yönetilmiyoruz. Bunu tekrar tekrar söylemek isterim. Her şey biz Müslümanız. Ee, onların e, doları varsa bizim de Allah'ımız var açısından bakamazsın. Çünkü e, yani her şey din açısından baksaydık eğer kimse kimseye e, ona bakarsan göz ucuyla bile bakmamalıydı. Hani ülkemizde çok fazla şey görüyoruz, çok fazla şey duyuyoruz ne yazık ki. Çok kötü hissettiriyor, herkese kötü hissettiriyor ama kimsenin bir şey için çabalamayışı şu zamanda e, tamamen torpille geçen bir ülkeyiz ve e, ben bugün veya arkadaşım veya herhangi biri tecavüze uğrasa hiç kimse kılını kıpırdatmaz. En fazla Twitter'da birkaç hashtag açılır, birkaç kişi paylaşır, gündem olurum. Fakat iki gün sonra unutulurum. Ne adım hatırlanır ne bana tecavüz eden kişi. Fakat bugün e, bilinen birinin kızına tecavüz edilse ülkenin ayağa kalkmasını geçtim. Hakimler, avukatlar biz yardım edelim size der. Çünkü o tanınan bilinen biri, torpili var. Bir şekilde parası olduğu için e, ona yardım edilecek. Ben hiçe sayılacağım. Bu benim hoşuma gitmiyor açıkçası ve e, burada bir sürü benim yaşıtım insan var. Ben on altı yaşındayım, bir lise öğrencisiyim ve bana bunları düşündüren devlet açıkçası iyi bir yönetim uygulayamıyordur. Çünkü on altı yaşında bir öğrenci siyaseti, parayı düşünüyorsa ülkesinde ben on altı yaşındayım, e, özgür özgür gezebilirim değil de acaba neyi giysem insanlar beni yargılamaz ya da e, ne zaman nereye çıkmasam da tecavüze uğramasam, evet. Hani kendimden çok annemi düşünür oldum. Çünkü ben eğer yarın öbür gün tecavüze uğrasam en çok arkamdan annem ağlayacak. Ülkede hiç kimse beni hatırlamayacak ama annem içinde bir ağrıyla yaşayacak. Yani bu kötü benim açımdan. Yani e, herkesin bir şeyler için çabalaması gerek. Alelade tweet atmak hiçbir şey.
Hani herhangi bir tweet attım, yardım ettim ülkeye değil veya taciz edilen birini hikayende paylaşmak, buna yardım edelim demek hiçbir şey değil. Bir şeyler için gerçekten çabalamak gerek ve bizim ülkemizdeki insanlar ne yazık ki gerçekten bir şeyler için çabalamıyor. Milyonlarca tweet at, hiçbir şey değiştirmeyecek. Sen sesini çıkarmadığın sürece hiç kimse seni umursamayacak. Eğer ben birine bir şey söylersem de hapse girersem düşüncesiyle yaşarsan sen zaten özgür bir insan değilsindir. Özgür bir ülkedeyiz ve ne yazık ki düşüncelerimizi özgürce söylediğimizde ceza alıyoruz. Bu çok çok daha saçma bir durum. Yani e, insanların, özellikle de yukarıda da bir röportaj vardı. Ekonomi iyi diyen insanların e, ayaklarında, bileklerinde veya boyunlarında bir kelepçe de görmüyorum ben. E, neyden ne kadar para alıyorlar onları da bilmiyorum. Her şeye rağmen, e, bunca insana rağmen sadece kendini düşünen insanları ben bencil olarak görüyorum. Çünkü bu ülkede milyonlarca insan yaşıyor. Tek bir insan değil. Ya ben eğer kendim dışında herkes düşünüyorsam herkesin bunu yapması gerek. E, çünkü bence dünyayı sevgi değil saygı kurtaracak. Ben sizi sevmek zorunda değilim. Siz de beni aynı şekilde. Ama ben size, sizin de bana saygı duymak zorunluluğunuz var. Yani her ne olursa olsun, e, her açıdan söylüyorum, din olsun, ırk olsun veya benim e, aşık olduğum insan olsun, herhangi bir şey. Bana saygı duymak zorundasın ki ben de saygı duyayım sana. E, ben diyorum ki ben geçinemiyorum, ekonomi bence kötü. Oradan biri çıkıyor ki sen FETÖ'cüsün. Ya benim FETÖ'yle ne alakam var? Ben sadece ekonominin kötü olduğunu söylüyorum. Hani FETÖ'den bakacaksak da milyonlarca insan haberi olmadan okulu da okudu diye veya herhangi bir uygulamayı indirdi diye hapiste yatıyor. Ya bunları konuşan hiç kimse olmadı. Konuşan oldu mu? Tabii ki hayır. FETÖ ilk çıktığında bu kadar insan hapse girdi, şu kadar insan hapse girdi dendi. Peki şu an konuşuluyor mu? Tabii ki de hayır. Milyonlarca insan, binlerce insan hala içeride yatıyor. Ki yakından tanıdığım biri de içeride şu anda. Çok üzücü bir durum. Hani hiç kimsenin bir şey, bir şeyler yapmaması, insanların sadece izliyor oluşu, buna gülü, gülüyor oluşu. Yani ekonomi iyi diyen insanlar bence aylık otuz bin alıyor veya e, başka bir yerden bir geliri var ve diyor ki ben geçiniyorsam sen de geçiniyorsundur. Yani ben yiyorsam sen de yiyorsundur. Ya bir yağ üç yüz lira. Yani önceden en azından <laughs> herkes biliyordur ki şey diyorlardı. Bizim zamanımızda yağ kuyruğu vardı, tüp kuyruğu vardı. Daha dün haberlere çıktı. Binlerce insan yağ kuyruğunda yedi tane, on tane yağ aldılar. Çünkü yağ zam geldi. Evet, ekmek kuyruğu vardı. Benzine zam geldi. Benzine zam geldi. Neden? Çünkü Ukrayna'da savaş vardı. Ukrayna'da olan savaş benim ülkeme, ülkemde e, benzine zam yaptı. Bu çok çok saçma bir durum. Hani kimseye bir şeyler için çabalamıyor. Herkesin altında araba oluşu devleti ilgilendirmez. Ben bu ülkede yaşıyorsam benim altıma araba çekmem de hakkım. Bir ev almam da hakkım. Özel okul okumak da hakkım. Ama e, şey diyor, çok komik, ayakkabın var ayağında, daha ne istiyorsun? Ya ben çorapla mı gezeyim?
Diyor ki telefonum var. E telefon benim için bir ihtiyaç. Yani ben eski tabletimde E B A'ya giremiyordum telefonum eski diye, tabletim eski diye. Yenisini alınca yenisini almışsın, daha ne istiyorsun oluyor. Kimse e, şey diyemez burada, ekonomi iyi diyemez. Ben de eğer çok para alsaydım ekonomi bana da iyiydi tabii ki. Ama ne yazık ki aldığım para belli, e, alabildiğim malzeme belli. Ben dört bin iki yüz elli T L alırken bir yağ dört yüz lira, bir elektrik su faturasını bin lira ödüyorsam ne yazık ki hiçbir şey iyi değildir. Hani herhangi bir insan.
Teşekkür ederim. Kayıt sürem doluyormuş ama çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ ol. Yani çok üzgünüm de aynı zamanda on altı yaşında bunları dinlemek zorunda kaldığın için ama.
Rica ederim. Evet, ağlayacaktım.